Selamlar canlar, ben Cem. Bugün Hotline Miami'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, ikinci bölümü çekiyorum şu an. Ama oyun içinde beşinci bölümdeyiz. Kapalı gişe. Devam edelim bakalım. Richard, Rosman, Tony, Don Juan. Ölümcül kapalı. Hadi Don Juan'dan girelim. Direkt olayı dalalım. Hı, ver onu. Hop. Bu bir. Oha! Senin çıkmaman gerekiyordu odadan. Knockout. Şunu knockout edebilir miyiz? Tamam, ettik. Ya! Öldü öldü. Tamam, knockout o da. Köpek de knockout. Knockout. Güzel. Güzel ilerledik. Bunu bozmayalım. Katana mı şu? Oh yeah. Öldü, knockout. Ya sen nereden gördün beni? Knockout. Kılıç aldık. Öldü. Köpeği de haşladık. Oo, vuramadı. Şöyle gelmiyor mu? Huhuhu! Zor bir bölüme geldik. Ya. Çok acemice oynuyorum. Tamam, knockout. Benim de seri olmam lazım. Knockout. Dur, burada yakın dövüşe geç. Kılıcı ver. Kılıç değilmiş, tüh. Neyse. Ya! Yapacağım, bu bölümü yapacağım. Bu bıçak fena.
Knockout. Öldü. Mouse şöyle tut ki. Hop. Knockout. Hop knockout. Köpek kafayı yedi, beni buluyor şu an. Benim. Hoppa. Oo, direkt bana konuşlandı o. Nasıl yapacağız? Hoppa. Gelen yok. Ha, biri geldi. O knockout. O taramalısı var. Aa! Üstüne bir de attım silahı ya. Böyle bir şey yok ya. Bu nasıl bölüm oğlum? Dur. Şu mouse öldü. Hızlı olacağız abi. Hızlı. Böyle beklersek. Ya oğlum ciddi misin? Ben de vuruyorum. Burada bir two thousand years geçer ya. Oo, knockout. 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 Ama şurada biri var. O hiç vuramadık lan. Ya senin çok zor bu bölüm. Şunu bir kapıyla indireyim. Sakat kaldı.
Gel gel. O geliyorlar. Oo. Ah ya. Oho işte bu. Fena bir karmaşa oldu orada. Huhuhu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Riske atmayalım. Oh. Vallahi zor geçtik ya. Sen nereden çıktın ya? Ha, tuvalette işiyormuş. Kalka. Bayılan var mı? Knockout. Hepsi knockout. Bu daha hızlı. Odada başka kimse yok. Ah. Oo, bu şey direkt direkt bakıyor. Ho ho ho. Son mermiyle. <laughs> Güzel güzel. Aç şu kapıyı lan. Öldü. Uf. Çok zor, çok. Anca geçtim lan. Aslında bu kadar zor değilmiş de. Ben niye böyle yapamadım anlamadım ya. Neyse geç. Temizledik güzel güzel. Hadi gidelim. Bu müziklerden de ilk bölümde telif yemiştim. Yemeye devam. Geç geç, hepsini geç. Yeni maske. Oo, yeni karakter de açıldı. Yani yeni maske işte. Deniz. Güzel. Ya bizim kanka yine burada. Zor zamanlardan geçiyoruz vallahi kanka. Nerede gitsem sen varsın. Adamsın. Hadi görüşürüz.
on üç Mayıs bin dokuz yüz seksen dokuz. Telefona bakalım mı? Merhaba, ben Mavi Otel'den Dom. Bu gece sana ihtiyacımız var. Resepsiyon sorumlumuzun midesi bulanmış, bu yüzden evine gitti. Bugün bir grubumuz otelimizi ziyaret edecek. Onlara güzel bir hizmet vermeliyiz. Güzel bir hizmet vermek. Hadi işin başına geç. Yine kimleri katledeceğiz anlamadım ki. Bu kim? Vuramıyoruz ha. Okey. Şüphelendim ama bu lavuk. Ne işi var burada? Altıncı bölüm. Tam isabet. Yeni açılan deniz kılıçla başla. Oo, kılıçla başlıyormuş. Ya hadi kılıçla başla. Şurada silahlar var dolu dolu. Onları alabilirim. Oba. Orada bir ayı, ayı boğan var. Fuck. Fuck. Oo, burada counter'mış. Buradan vurabiliyorlarmış. Tamam, yeni öğrendik onu da. Ver lan taramalını. İçeri bir Scarface gibi gireyim. Say hello to my little friend. Hadi be, olmadı. <laughs> Az daha onu da öldüremiyorduk ha. Ya o hemen harcadık. Öyle olmuyor ya. Pompalıyla sıkacağız. Saçma atsın. Scarface taktiği burada yemiyor. Kaç kişi indi lan? Kapı vurdu. Tamam. Huhuhu. Gel gel. <laughs> Bölge temiz. Güzel. Huhuhu. Asansörmüş bu. Şurada bir cam var. Ne o? Oo, camda gidiyoruz. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Tamam, buradaki camdan gir kanka. Oo, bu balkona çık. Abi çok iyi. Yani şu camdan bizi nasıl görmedi lan?
Aa, birbirimizi vurduk ya. Böyle bir şey yok ya. Birbirimizi vurduk ya. Tamam. Neden orada gitmemiz gerektiğini anladım şimdi. Aç aç aç. Boş ver bu lavuğu. Şunu şöyle. Bak gene bizi vuruyordu ya. Bak gene vuruyordu ya. Orada nasıl yapacağım bilmiyorum. Çık şu camdan. Elim de içeri giriyor ha. Ya yürü git lan. Çüş. Çüş lan. Hayvan herif. Ne taraftasın ki oğlum? Ne taraftasın? Ne taraftasın lan? Öldü mü? Lavuk ne tarafta belli ki. Çık camdan çık. Ha güle güle. Ha sonunda ya, kurtulduk senden ya. Şurada bir tane var. O da gitti. Oo, burası çok kalabalık lan. Bunlar hiç. Ya yürü git bu oğlum ya. Biri gitti. Bir daha. Bir daha. Onu alamıyorum. Kaç kişiler içeride lan? Başka kişi yok herhalde. Ha? Tamam. Okey. Güzel. Bir de sıçan lavuk var. O, o çok güçlü. Ha! Ne bakıyordun lan sen tip tip? Bu ne tipti bize bakıyordu lan? Şşş. Dur ben şunu vur, ben bunu vuracağım ya. Ben bunu vuracağım. Vuramıyormuşuz. Okey. Hadi dönün. Oy. Sıçarken pum.
Yeni maske. Çok güzel. Çok güzel. George. Gene geldik bizim kanka mı? Ay, ay bizim kanka. Seni görmek de güzel kanka. Polis teşkilatı çalış. Evet. Evet. Ruslar öldüren maskeli bizden bahsediyor. Tamam tamam anlıyorum. Aldım. Hadi görüşürüz. Kim acaba? Hayret. yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz seksen dokuz. Bizim kız burada. Ben yönetimden yeri. Bir sorunumuz var. yüz yirmi ikinci Güneydoğu Caddesi'nde büyük bir apartman kavgası yaşanıyor. Ev sakinlerinden birisinin su borusu patladı. Her yer göl oldu. Yakında bütün bina su içinde kalacak. Umarım şu boktan durum hemen düzeltirsin ıslak. Ya şifreli konuşuyorlar telefonda. Telefonda şifreli konuşuyorlar. Ama olayın aslını herkes iyi biliyor tabii ki de. yedinci bölüm. Komşular. George daima ileriye. Nasıl yani? Bu ne demek bilmiyorum ama neyse. İyi bir özelliktir herhalde. Knockout oldu herif. Yok olmamış. Hop knockout. Şimdi knockout oldu işte. Şişko, şiş, şişko çok sıkı. Tamam şişko da gitti ne? Oba. Knockout. Sürün öyle. Nereye kadar gideceksin ha? Hadi lan. Neyse ölür herhalde. Ha, boynunu kırdık. Ha. Dur bunu yakın dövüşle alalım. Bu çok tehlikeli bu odalar. Oba. Oo. Lan kılıcı var, kılıcı var. Hayır. Harika. Kılıcı attık. Böyle bir öldürme şekli var mı?
Köpeğini de harcarım. Aa, kapıya başlayacağım, o kapıya şimdi. Lavuk. Lavuk çok güçlü lavuk. Heh, öldü sonunda. Heh, boş silah. Vur beni. Boş silahla vur beni. Heh, boş silahla beni vur. <laughs> Tarıyorum. Tarıyorum ve kimse ölmüyor. Ve bam! Ha, kimseyi vuramıyor şu kapı yüzüne. Ha, köpek de bizi yedi. Knockout. Tamam. Başlayacağım abi. Kimse ölmüyor mu ya? Ha, ölmüş. Abi önümüzü göremiyoruz ki. Ne var ileride ne yok. Of. Silah. Şu pompalıyı al oğlum. Kaç kat lan? Boş boş tararsan vururlar. Oh. Onu da vurdum. Oğlum kaç kat temizliyoruz lan? Şu. Ah tamam, okey. Güzel. Hadi lan bit artık.
Bu ölmedi. Hmm, şişko. Öldü mü şişko? Öl artık şişko. Telefon. Planda küçük değişiklikler oldu. Neymiş? Telefon şirketinden biri telefon şakası yaptı. Neden oraya gidip ne olup bittiğine bakmıyorsun? Onunla bir şeyler konuş. Ne demek istediğimi anladın sen. üç yüz kırkıncı cadde. Görev bitti mi? Level bitti mi? Yok. Ha, bitmiş herhalde. Bölüm tamamlanmış anasını satayım. Hadi bay bay. Bilmiyorum. Oo. Ne oldu lan burada? Orada bir silah almamız gerekiyor da. Burada fena katliam olmuş. Şurada bir lavuk var. Oo, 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 oo. Bu ne, bu ne, bu ne? Ölü bir et torbasından. Kim oğlum bu? Ya oğlum bir dur. Kim bu lan? Tek atıyor. Dur onu benim almam lazım. Önce kılıcını çekmeden önce alayım. Ya sanki real player. Ya <laughs> bu kim oğlum? Senin şimdi anan. Lan oğlum kim lan bu herif? Dur ulan dur dur bekle. O silahı ben bir alayım kaçayım geri. Kaç abi. Kaçamadık. Şimdi bu herif beni çıldırtacak galiba. Evet çıldırtacak. Al. Hakikaten kanser e, seviyesi artıyor. <laughs> Ya lan nasıl yapacağım bu bölümü? Lan bu kim lan? Yanına da yaklaşamıyoruz. Ya bacım. Böyle bu sonsuz döngü.
Ya bir taktiği vardı, ben mi bilmiyorum abi, bu nedir ya? Abi bir taktiği var, ben bilmiyor muyum? Hızlı mı olacağım? Ulan oğlum hemen da kılıcını çekmedi ki. Hayırdır ya? Ya bu bölüm benim... Alsana şu sağ tıka basıyoruz, alsana. Fırlattım, işlemedi lan. Ha! Ölmedi daha, round bir. Ya senin ananın... Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun ha? Ya. Bir kere kafasına vurduk ya. Daha vuramıyor. Lan öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Oo tamam bu. Tamam neyse artık mantığını öğrendik gibi. Az çok. Al şunu. Al, helal sana. Yes. Şaka gibi bir döngünün içerisine girdik ya. Bundan uzak dur, uzak dur, uzak dur. Sıkıştırıyor lan. Ha bu bir. Bu bir. Yine iki. Ha bu iki. Ha! Böyle öyle mi? Öldüm bile. Ah! Yeah! Bunun fotoğrafını çekerim tabii. Güle güle. Böyle de basitçe ölürsün. Dermişim. Ulan anasını satayım. Ben anlamadım ki mantığı başta. Huh! Gene maske.
Ted geç. Yeni silah. Magnum. Güzel. Tamam, burada gerek yok. E, Canlı Hotline Miami'den bu kadar. E, gebermeme rağmen defalarca kez ama güzel bir bölümdü. Dişli bir rakip. Hakikaten çok sağlam bir rakipti. Oyunda karşılaştığım en zor rakip o olabilir yani diye düşünüyorum. E, her neyse, ben sizi ben mi ben mi sizi ben mi yorumlara e, yazmayı da unutmayın. Yorum yapmayı da abone olmayı da lütfen unutmayın. Abone sizi çevrenize yazarsınız sevinirim. Bir sonraki Hotline Miami bölümünde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.